Fethiye Devlet Hastanesi'ndeki doktor, hemşire ve sağlık çalışanlarının 14 Mart Tıp Bayramı'nı kutlayan Fethiye Belediye Başkanı aynı zamanda CHP Fethiye Belediye Başkan Adayı Alim Karaca, sağlık kurumları ve çalışanlarının önemine vurgu yaptı. Tüm birimleri dolaşan Başkan Karaca, doktorlara çiçek takdim etti.
Hoş geldiniz.
Gününüz kutlu olsun.
Teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Teşekkürler.
Nasıl gidiyor? İyi günleriniz olsun.
Gününüz kutlu olsun. Gününüz kutlu olsun.
Sağ olun. Siz nasılsınız?
Gününüz kutlu olsun abla.
İyiyiz.
Sağ olun.
Sen nasılsın? İyisin?
İyi abla, dolaşıyoruz.
İyi bakalım. Kolay gelsin.
Fethiye Devlet Hastanesi Başhekimi Uzman Doktor Yavuz Okulu'dan hastane hakkında bilgi alan Karaca, görevlerinde başarılar diledi.
Önce bir o nazik ziyaretinden dolayı teşekkür ettik kendilerine ve hastanemiz hakkında küçük bir bilgilendirme yapıp daha sonraki yapacak olduğumuz çalışmalar konusunda da bilgi verdik. İnşallah önümüzdeki süreçte hem anjiyo ünitemizin açılması hem de yeni gelen doktorlarımızın da başlamasıyla pek bir eksiğimizin kalmayacağını ve halkımıza daha güzel hizmetler sunacağımızı 14 Mart Tıp Bayramı vesilesiyle de kendi bayramında kendi çalışanlarına daha iyi imkanlar sunmak için uğraşan bir idare olarak devam edeceğiz inşallah.
Buradan sağlık çalışanlarına neler söylemek istersiniz?
Buradan sağlık çalışanlarımıza da 14 Mart Tıp Bayramı gerçekten onların hak ettiği bir şekilde kutlu olsun inşallah. Kendileri de daha nice tıp bayramlarına erişmek dileğiyle diyorum.
Gününüz olsun.
Sağ olun. Hepinize sağ olun.
Gününüz kutlu olsun. Bir selam vereyim dedim.
Çok sağ olun. Çok sağ olun başkanım.
Var mı bizlerden bir isteğiniz arkadaşlar?
Canınızın sağlığı, sağ olun başkanım.